Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Kurt. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, burada aşağı yukarı bir yirmi gündür yağmur vardı. Bakın buralar kupkuruydu sıcaklardan. Çimler bayağı yükseldi. Bugün çim biçme işimiz var. Bugün buranın çimini biçeceğim. Onun haricinde Tekila kız burada. Tekila bana hiç rahat vermiyor. Bu makineyi ben çalıştırdım ıstırmaya seyrediyor. Değil mi Tekila? Bir arkadaşın emanet köpeği var bizde de. Daha doğrusu yavru. Bakın. Aşağı yukarı bir iki üç gün sonra üç aylık. Birkaç gün bizde duracak arkadaşlar. O tatile gitmiş. Giderken de bize bıraktı. Daha doğrusu kardeşine bırakmış. Kardeşi bize bıraktı. Ona da birkaç gün bakacağız arkadaşlar. Hem biz de video çekeriz onunla. Annesi babası Safkan Old English Bulldog arkadaşlar. Rengi de böyle ilginç bir şey. Dalmaçyalı gibi duruyor. <laughs> Yalnız bu kaşınıyor arkadaşlar. Dün her ihtimale karşı yine ben bir ilaçlamıştım. Da bu kaşıntı işi neden acaba? Temiz bakımlı köpek aslında, yani bir şey olduğunu düşünmüyorum da. Tekileyle de iyi anlaştılar. Güzel oynuyorlar. Erkek bir köpek. Yavru yani. Tekilam çok güzel anne olacak. Bakın onu hiç. Sanki kendi bebeğiymiş gibi oyalıyor. Neyse arkadaşlar, ben bir şuranın çimini biçeyim. Bakın şimdi arkadaşlar. Tekila.
Tekil onu tehdit gördü. Şimdi ben ona kızdım gider de siz görün istedim bu durumu da. Kim o kızım? Ne dedi? Ha? Ne dedi kızım o sana? Ne dedi? Tekila kızdı bu duruma. Yavru da ne olduğunu anlayamadı, bakıyor. Bakın arkadaşlar, Tekila'nın kilosu yerine gelmeye başladı. Özel besiye çektim bunu. Bayağı da topladı. Kim o kızım? Zayıflık hiç yakışmıyor buna. Şu an tam ideal arkadaşlar. Biraz daha kilo alabilir ama böyle fit olduğunu istiyorum. Ben çok da şey istemiyorum böyle tosun gibi köpeği rahatsız edecek bir kilo. Şimdi Tekila buna kızdı ya, aranıyor artık bak çatacak yer. Daha ne olsun bakın arkadaşlar, havuzu var, suları var. Sürekli yanına arkadaş geliyor. E ortam desen şöyle kafanızı döndürmeden yavaşa döneyim. Tam buna uygun. Bir köpek için daha ne yapabilir? Onun için cennet gibi bir yer burası. Düzenli yürüyüşüne de gidiyor. Çocuklar da ilgileniyor, oynuyorlar. Ben de sürekli videoda görüyorsunuz zaten. Günümün çoğunu bununla geçiriyorum, boş zamanlarımı. Tekila. Kaç. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kıran mı götünü? Ha? Gel kızım. Gel kızım. Atla. Atla. Ah. Tatlım benim. Koş kızım benim. Kızım benim. Kızım benim. Arkadaşlar Tekila ona kızdı. Şimdi onu göndereceğim burada. Yavru da sesten kaçtı. Yukarıda havlıyor. İş yaptırmıyor bunlar bana. Bana iş yaptırmıyor bunlar. Bana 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 benim benim kızım bu benim. Benim kızım bu kızım kızım. Kızım benim bu. Atla babaya gel. Gel babaya. Gel babaya.
Arkadaşlar biraz biçtim bakın. Arka kısımları kaldı. Bu minnakçık bana tat vermiyor, beni sev diyor. Beni sev diyor sürekli ayağımın dibinde. Makineyi çalıştırdım mı yukarıya kaçıyor. Makine sustu mu yanıma geliyor. Arkadaşlar bunun annesi nasıl diyeyim ben sana? Tekile'den kısa ama babası tekile gibi ve tekile'den iki missiz kalın. Erkekler daha iri oluyor ya. Aşırı güzel annesi babası var. Bu birazcık bakımsız kalmış. O yüzden fazla gelişememiş. Ama inan bacakları bacakları çok kalın. Büyüdü mü en az tekile kadar olacak bu. Yani ilerisi çok kaliteli bir köpek. Ama tabi annesi çok yavruya baktığından, sahibi de ilgilenmediğinden biraz bakımsız kalmış. Bunu almaya da o alan arkadaşla beraber gitmiştik. Orayı da video çekecektim de vaktim olmamıştı. Hani yavruların içinde hepsi seçilmiş. Bu en son kalan yavruydu. Küçük kalmış, bakımsız kalmış. Bacaklar falan bayağı iri yani. Şu an güzel bir bakıma çektik bunu. Bunları ara ara videolar da atarız. Bu bizim arkadaşta olduğu için arkadaşlar benden gitse de videoları gelir. Bunun gelişim aşamasını da çekeriz videolarımızda. Hava rüzgarlı, serin ama sıcak. Anlayamadım arkadaşlar, aşırı aldatıyor. Su gibi oldum. Biraz mola verdim. Soranlar için de bahçeyi arkadaşlar bir yazın başında bir de yazın sonuna doğru iki kere biçtim, yetiyor burası. Şimdi nasıl iki kere biçtim? dört beş kere de biçebiliriz, yani çimini kesebiliriz ama şu an yağmurlar bitti, artık birkaç ay sıcak olacak. Yani yağmur fazla görünmediği için öyle görünüyor hava durumunda. Yağmurlardan sonra kestim ki yağmurlarda büyüyen büyüdü. Şimdiden sonra güneşten zaten bunlar biraz kurur gibi olur. Ondan sonra çünkü ekstra ben güneşli havalarda buraya fazla su vermiyorum ki çim biçmekle fazla uğraşmayayım diye. Arkadaşlar çim biçme işlemi bitti. Biçtiklerimi de çöpe attım. Bakın tertemiz oldu. Onun haricinde şu aşağıyı da düzenledim. Süpürdüm falan arkadaşlar. Yani bahçenin işi bitti. Şu arayı da temizledim. Orayı da göstereyim. Tekrar dur şunu bir vereyim arkadaşlar. Tekrarın. Şimdi ilk önce bunlar Tekrarın lekali, yani ödül mamaları oluyor. Arada bir buna böyle veriyorum. Bunları çok seviyor. Al kızım.
Yaramazlık etmedim mi? Her gün olmasa da arkadaşlar iki güne bunlardan veriyorum. Ağız değişikliği olsun tekileye de. Çünkü bazen antrenman hani bir şeyler öğretemiyorum. Genelde hani bunları ödül mamasını böyle eğitim verirken vereceksin. Sık sık verdim anlamı kalmaz da. Şimdi eğitim zamanlarında da değil tekila. Hani bazı şeylerini verdik. Şu sırada onunla uğraşamıyorum. Zamanım olmuyor. Böyle arada bir veriyorum. Ağız değişikliği olsun diye. Bu da dişliği. Dişlerini fırçalamıyoruz. Daha önceki videomda söylemiştim. Bakın onunla sünger gibi arkadaşlar. Ama yenilebiliyor köpeklere göre. Onu hem yiyor hem dişlerini onu sıktırdıkça dişleri temizleniyor. Aralarında tartarlar falan. Bu arada az önce yavru bulduğum sahibi geldi. Dün bırakmıştı bana. Yarın ya da bir gün alacaktı. Bugün sabah gelmiş. Bugün telefon etti bana. Orayı çekemedim sizlere. Geldi aldı gitti. Sonra yine geldiğinde detaylı video çekeriz. Bahçe işlerini bitirdik arkadaşlar. Ondan sonra o arkadaş geldi. Bir çay falan içtik. Onunla biraz vakit geçirdik. Tabi her şeyi de çekemiyorum videoya. Bu kısmı da temizledim. Toparladım. Tavşanlarımızın altlarını temizledim. Yemlerini verdim. Hani fazla detaya da girmeyeceğim. Hep aynı şeyler olmasın diye. Şöyle ufaktan gösterelim. Onlar da keyif yapıyorlar. Sadece şu yukarının çimi kaldı arkadaşlar. Bu tarafı da sonra bir ara biçeriz ya da zaten güneş geldiğinde kuruyor, yok oluyor. Yükseklerini aldım. Sadece çimi kaldı. Ama çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bakın yağmurlarda önce yeşillenince. Bu taraf zaten köpek kullandığı için, hani bizlik pek işimiz olmadığı için. Gerçi tekile de pek fazla kullanmıyor burayı. Hani biz bir yere gidersek şu ara kapıyı kapatıyoruz. Bu içeriyle burayı kullanıyor o zaman. Onun haricinde hep tekile zaten aşağı bahçede. İnanın çok yoruldum arkadaşlar. Bu vlogu bitireceğim. Hemen bir gidip duş almam lazım. Bayağı da terledim. Sizlere en güvenilir Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Bay bay arkadaşlar.